Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler, set fiyatı 70 lira olacak. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı 24,50 olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün. Adet fiyatı 145 lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında 115 liralık fiyatı olacak. %100 pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün. Tefal markasından tava 32 cm genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 550 liralık fiyatı var. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı 58 lira olacak. Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar 22 cm çapında bu ürün 300 liralık fiyatı olacak. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. %100 pamuk bir ürün. 100'e 200 cm ebatlarında 110 liralık fiyatı var. Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi 200'e 220, yastığı da 50'ye 70 cm ebatlarında 470 liralık fiyatı olacak. Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü 160 lira fiyatı. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi 100'e 200 cm, yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında 370 liralık fiyatı var. Bonera seramik karnıyarık tenceresi 24 cm çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, 500 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka ve mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. 18 parça 6 kişilik bir ürün, 6 adet kase, 6 adet yemek tabağı ve 6 adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı 850 lira olacak. Vakumlu erzak saklama kabı 3.2 litre kapasiteli, adet fiyatı 100 lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Benante'den çerezlik seti geliyor. Tam 7 parçalık bir ürün, 180 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı 50 lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Yüz havlusu 50'ye 70 cm, %100 pamuk bir ürün 55 lira. Kumtel'den 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2 yıl garantili bir ürün 1500 watt 2100 lira fiyatı. Hisar Optima'dan düdüklü tencere 6 litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün fiyatı 650 lira. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği 1 litre, suluğu da 2 litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün fiyatı 800 lira olacak. RKS katlanabilir elektrikli bisiklet 19.000 lira fiyatı. 32 santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün 190 liralık fiyatı var. Molinella'dan yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut ikili ürünler fiyatı 60 lira. IceMax'ten musluklu piknik termosu 6 litrelik bir ürün adet fiyatı 280 lira. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu farklı renk seçenekleri mevcut 100 liralık fiyatı var. Çelik pipet dörtlü bir ürün paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar 55 lira fiyatı. Kek ve börek taşıma kabı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 55 lira. Kirli çamaşır sepeti 58 litre kapasiteli 220 lira fiyatı. Ağız mendil geliyor arkadaşlar 25'e 25 cm dörtlü fiyatı %100 pamuk bir ürün 25,50. SM Comfort'tan kadın çapraz sandalet 37, 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 200 lira. Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler, set fiyatı 58 lira. Polo Smart saç düzleştirici 2 yıl garantili 220 santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar 300 lira fiyatı. Kütahya porselen rolyefli fincan takımı 12 parça 280 lira. Çizgi gravürlü kase 650 cc'lik bir ürün farklı renkleri mevcut adet fiyatı 15 lira. Kadın cüzdan geliyor 5 gözlü 5 adet kartlık mevcut arkadaşlar 100 liralık fiyatı var.
Renkli desenli cam su şişesi 750 ml kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira.
Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. 1500 mililitrelik, farklı renk seçenekleri de mevcut bu ürünün 70 liralık fiyatı var.
Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı. Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2 yıl garantili 2100 lira.
Emsan'dan standlı baharat seti üçlü set arkadaşlar bu ürün. Üçlü set fiyatı 380 lira.
Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı 58 lira.
30 litrelik çamaşır selesi 100 lira olacak fiyatı.
Kaşmir halı 120'ye 180 santimetre 770 lira.
15 santimetrelik mutfak bıçağı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Bölmeli dikiş kutusu 6 litre kapasiteli arkadaşlar. 89 liralık fiyatı var.
Colorina pasta servis seti 7'li set arkadaşlar, 250 liralık fiyatı var. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi 195 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi 150 lira.
Melamin kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde adet fiyatı 55 lira.
Mikrofonlu hoparlör 2 yıl garantili 5 watt arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü 265 lira.
Fincan seti geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleriyle 4 parçalık bir ürün 230 lira. Matara geliyor. Farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 85 lira olacak.
Argesta kadın terlik 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün 135 liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından 300 cc'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün 110 liralık altılı set fiyatı olacak.
Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı 55 lira. Çizgi gravürlü çerezlik yine farklı renk seçenekleri mevcut. 11,50'lik adet fiyatı var.